Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz kanalımıza. on dört Ağustos Cuma günü akşam onu çeyrek geçiyor. Gümüş analizi videomuza başlıyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Gümüşte en son neler söylemiştik? Gümüşte al sinyali geldi ama teyidi gerekli diye bahsetmiştik. Nereden gelmişti? Dolar bazından yirmi altı nokta bir iki civarından, gram bazında ise altı sıfır sekizden al sinyali geldi ve teyidi için sizlerle beraber e, ertesi gün sabah söyleyeceğim demiştim. Twitter sayfasından e, sizlerle paylaştığım gibi e, bugün baktığımızda arkadaşlar dün akşam e, yirmi yedi nokta yediden kapattık. Yani teyidi de gelmiş oldu. Arkadaşlar size onu söyleyebilirim. Kapattıktan sonra açılış yirmi yedi kırklardan oldu ama daha sonra aşağı doğru düşüş başladı. E, gümüşte karışık bir durum var arkadaşlar. Aslında altın analizinde de benzer bir e, analiz paylaştım. Şimdi nasıl bir durum var? E, anlatmaya çalışacağım size. Şimdi biz şöyle bir yükseliş yaşamıştık. Dün anlattığımız gibi şöyle bir düşüş oldu. Bu bir tepki yükselişi içerisindeyiz. Şimdi tepki yükselişinde düzeltmesi geliyor. E, nasıl biz e, yükselirken şöyle bir düzeltmeyle yukarı gidiyorsak, bakın şöyle şöyle düzeltmeye gidiyorsak, aynı şekilde bu bir tepki yükselişi olsa da e, halen yukarı doğru kırılmadığı için, yani şu üçgeni tepesini kıramadığı için, düşen kanalı kıramadığı için halen ben buna e, düşen e, kanal diye adlandırıyorum. Yani düşen trend içerisinde e, düzeltme yükselişi olarak adlandırıyorum. Yani şundan bahsediyorum arkadaşlar. Şöyle bir yükseliş trendimiz vardı. Sert düşüş yaşadık. Çok sert düşüş olduğu için ucuz bulanlar yukarı doğru götürdü. Bunun ismi de düzeltme veya tepki yükselişi de diyebilirsiniz. Şimdi bu tepki yükselişinin de e, belli noktalara kadar gelmesini bekliyorduk. yirmi sekiz nokta üçe kadar gelmesini bekliyordum ama oranın biraz altından e, arkadaşlar döndü. Onu bir hatırlayalım. Nereler vardı dönebileceği noktalar? Fibonacci seviyelerine baktığımda arkadaşlar yirmi sekiz nokta beş, aslında yirmi yedi nokta dört vardı. Onun da üstüne çıktı ama orada tutunamadı arkadaşlar. Aslında bizim hedefimize gelememiş değil. Bizim bir üst hedefimize doğru gidiyorken oradan döndü. Ama asıl hedefimiz bizim yirmi yedi nokta dörttü. Eğer onun üstünde kalsaydık o zaman yirmi sekiz buçuklar, sonrasında da bir düzeltme, sonra tekrardan yirmi dokuzlara doğru bir hareket senaryosu çizecektim ama bu gece açılışta yirmi yedi nokta dört açtıktan sonra hemen aşağı doğru gelmeye başladı ve kritik yirmi yedi seviyesinin altına gelirse tehlikeli durum olur diye Twitter sayfamda da bahsetmiştik arkadaşlar. Ve e, sat tarafına geldi ama sat sinyalinin şu an için teyidi gelmedi. E, karışık bir durum var arkadaşlar. Yani demin söylediğim gibi şöyle bir yükseliş var, düşüş var.
Tekrar tepki yükselişi, onun düzeltmesi var. Bu düzeltme pazartesi veya salı günü belli olacak diye düşünüyorum. Ya yukarı doğru tekrardan toparlayıp yirmi yedinin üstüne çıkacak ve yirmi sekiz buçuklara çıkacak ya da artık e, şu tepki yükselişi tamamen ana trend olan düşüş trendine çevirecek kendini. Yani şundan bahsediyorum. Tepki yükselişi geldi, düzeltmesi geldi. Daha aşağı noktalara şu şekilde, yani şöyle bir örnek verelim. Bakın tepki yükselişi nerede olmuş? Ee, şöyle bir burada olmamış arkadaşlar. Tam tersi olmuş. Bulabilirsem bir örneğini size göstereceğim. Evet. Bakın burada bir yükseliş gelmiş, düşüş gelmiş. Düşüşten sonra tepki yükselişi, sonra aşağı doğru düşüş ve daha alt noktalara erişmişiz. Bunun gibi bir durum olma olasılığı birazcık daha arttı. Bakın şöyle bir düşüş, yükseliş, düşüş, tekrar düzeltmesi, sonra aşağı doğru hareket. Eğer buralardan toplayamazsa e, o zaman sıkıntı başlayacak arkadaşlar. E, o aşağıdaki noktayı da size söylemeye çalışayım ben. Aşağıdaki nokta da arkadaşlar yirmi beş buçuklardan geçiyor. yirmi beş buçukların altında bir kapanış olursa o zaman e, biz yirmi beşlere önce sonra da yirmi dört buçuklara doğru hareket edeceğimizi düşünüyorum. Şu aşamada e, halen al sinyalini ben bir günde e, olsa korumak istiyorum. Pazartesi günü tekrardan değerlendireceğiz. Çünkü çok ters hareketler oluyor. Bakın yirmi yedi nokta yediye çıktık, sonra yirmi beşe düştük, tekrar yirmi yediye çıktık, tekrar yirmi altıya düştük, tekrar yirmi yediye çıktık. Bugün sürekli zigzag yaptık. Bakın saatlik grafiği açarsak da burada da sürekli zigzag yaptığımızı görüyoruz gün içerisinde. Yani bunu ben aslında bekliyordum. Biraz daha e, dar bir kanal içerisinde bekliyordum ve şöyle bir hareket bekliyordum. Belki paz-, pazartesi, salı haftaya da e, bu şekilde devam edebiliriz. Neden derseniz, bunu, bunu neden bekliyorum derseniz, çünkü çok sert bir yükseliş oldu, düşüş oldu. Burada alıcılar ve satıcılar arasında bir dengeye gelinemedi. Sert yükseliş, sert düşüş, tekrar düzeltme, sert. Sonra artık bir düşüş. Burada bir toparlama hareketi ufak, ufaktan olabilir. Şöyle bir yatay bir konsolidasyon, dengeleme ve sindirme hareketi olduktan sonra yukarı mı aşağı mı gideceğine e, tespiti o zaman yapmak gerekiyor diye düşünüyorum. Şu an için bir değerlendirme yapmak biraz sağlıklı olmuyor. Aslında al-sat sinyalini çok vermesem daha doğru olur diye düşünüyorum. Çünkü şu yükseliş e, bizim için tepki yükseliş olduğu için çok sağlıklı, e, çok büyük bir aralıkta bize bir kar da getirmiyor açıkçası. Gördüğünüz gibi bu kanal içerisinde sıkışmaya devam edeceğiz. Şu üçgen içerisinden çıktıktan sonra asıl hareketlerine başlayacak. Yukarıda bizim otuz dolarlar, aşağılarda da yirmi iki dolarlar, yirmi üç dolarlar olduğunu daha önceki videolarda belirtmiştik arkadaşlar. E, durum bundan ibaret arkadaşlar. Yani şu sindirme hareketini yapmaya çalışıyoruz. Yukarı doğru gitmekte zorlanıyoruz. Aşağı doğru da gidemiyoruz. Demek ki bir süre şu şekilde salınım yapacağız diye düşünüyorum. Şimdi indikatörlerimize bakalım. İndikatörlere baktığımda ise Bakın burada da şu sert düşüşten sonra şurada elli beş noktasından yukarı gittik. Tekrardan aşağı dönüyor, dönüyoruz. Yani e, burada da aslında tepki yükselişinin bittiğini, aşağı doğru gelmenin yavaş yavaş başladığını, bu önemli olan şu aşağı gelmenin derinleşmemesi. yirmi beş dolarlardan dönüp tekrar yirmi dolar, yirmi yedi dolarların üstüne çıkarsa o zaman ben rahatlayacağını düşünüyorum. Onun da pazartesi salı günü değerlendireceğiz. E, Store S I kısa vadeli ve uzun vadeli yukarı doğru dönmek üzere. O da yirmi yedi dolarların üzerine tekrar çıkmamızla alakalı olduğunu düşünüyorum ben. beş saatliğe geçelim. beş saatlikte ise e, burada da bakın arkadaşlar al sinyalin geldiği noktalar yirmi beş buçuktu. Bakın e, şuralarda yirmi beş nokta beş ve arkadaşlar e, şunu yeşille yapalım. Yeşille yapalım. Evet, al sinyalin geldiği nokta burasıydı. Ve trend kırıldı arkadaşlar. beş saatlikteki şu trendi kırdığımızda şu noktada yirmi yedi dolar seviyesinden kırıldığını sizlere söyleyebilirim. Twitter'da sayfamda da söylemiştim. yirmi yedi dolar altında, yirmi yedi, yirmi altı nokta sekiz, yirmi yedi civarında e, altında kapanışlar olursa sıkıntılı durum olur diye bahsetmiştim. Tabii ki bu ne kadar kar ettirir o ayrı konu ama yirmi beş buçuktan yirmi yedi dolar, hatta yirmi yedi nokta yediye aslında ciddi bir oran var. yirmi yedi nokta yedi bölü yirmi beş nokta beşe böldüğün zaman yüzde sekiz. yüzde biri bunun e, vergiye gitse, yüzde biri de makasa gitse yüzde beş kar ettirmiş oldu. beş saatlik grafiklere göre işlem yapan arkadaşlar bu şekilde bir al-sat işlemi yapabilirler. Ancak bunun dediğim gibi e, şöyle büyük resme baktığınızda ana bir trend olmadığını gördüğünüz gibi bizim ana trendimizin şurası olduğunu, o ana trendin kırıldıktan sonra şöyle bir e, ara, gerçekten e, büyük bir büyük bir düşüşle e, ana trendi geçtiğimizi, ancak şu an tepki yükselişinde olduğumuzu görüyorsunuz ve tepki yükselişinin de şuralarda yirmi yedi nokta yediden başladıktan sonra aşağı doğru salmaya başladığını görüyoruz biz. Ve aşağılarda yirmi beş buçukların olduğunu tekrardan beş saatlikte de görüyoruz. Dolayısıyla indikatörlerin de yardımıyla beraber e, kısa vadede bir miktar daha yukarı toplama olabilir. Örneğin yirmi altı nokta dokuz sekizlere doğru bir yükselme olabilir. Ancak oralara tutunamazsak tekrardan yirmi beş buçuklara doğru gideceğimizi bize gösteriyor. Bakın indikatörlerde bu şekilde yukarı doğru gitmiş, tekrardan aşağı doğru gelmeye başlıyor. O durumda yirmi beş buçukların altına gelirsek bizi eski dipler bekliyor. Orası da yirmi üç nokta üçlerden geçiyor. Ee, birazcık karışık durum var arkadaşlar dediğim gibi. Hem altında hem gümüşte. Gümüşte biraz daha karışık durum var. O yüzden dikkatli olmanızda fayda var. Pazartesi, salı günü e, bakın şu trendin üstüne çıkamazsak e, çok sağlıklı yükselişler olmayacaktır. Bakın şöyle bir hareket var. E, bu hareketin nasıl davranacağını ilerleyen günlerde sizlerle beraber değerlendireceğiz. Evet, gram analizini de yapalım. Ondan sonra yavaş yavaş e, videomuzu tamamlayacağız.
T R'ye yazıyoruz. Türk lirası cinsinden günlük baz açıyorum. Günlük bazda da arkadaşlar e, dün e, altı civarından altı sıfır sekiz civarından bir al sinyalin geldiğini söylemiştim. T D için de altı otuz beş üzerinde kapanış yapmamız gerektiğini anlatmıştık. Dünkü videoda da bunu söylemiştik. Ve altı elli beşlere kadar yükseldikten sonra e, bizim oralarda dirençlerimiz vardı yanlış hatırlamıyorsam. Bakın e, altı altmış beş e, civarında bir direncimiz vardı aslında ama oralara kadar aslında çok da yükselemedik. E, oralara gidebilirdi. Bakın düşen kanalı çizdiğimizde oralara gitme potansiyelinin olduğunu bize gösteriyor. En azından bugün için altı altmışların görülmesi gerekiyordu ama demek ki şu tepki yükselişinin gücü biraz zayıf kaldı. Burada da görüyoruz, ons tarafında gördüğümüz zayıflığı burada da karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Ve bugün de tekrardan aşağı doğru gelme söz konusu. E, bu gelme durumu dediğimiz gibi onsta da olduğu gibi bu bir e, düzeltme hareketi şu an yükseliş, yani tepki yükselişinin şu yükselişin bir düzeltmesi burada da göz, gözleniyor. Bakın onu da grafik üzerinde çizelim. Şöyle yükseliş, düşüş, tepki yükselişi, onun düzeltmesi geliyor. O düzeltme belli bir yere kadar gelirse sorun yok. Ama altında kapanışlar olursa o zaman sıkıntı olacak. O seviyede size söyleyeyim arkadaşlar. O seviyede kabaca altılardan geçiyor. Altının üzerinde kapanış yaptıkça bu e, tepki yükselişinin düzeltmesi olacak. Ama onun altına gelirse o zaman bizi e, aşağılarda beş yetmiş beşler, daha altta da beş elli gibi rakamlar bekliyor. Ama onu kırarsa o zaman konuşuruz. Yoksa altılı seviyelere doğru bir düzeltme olur. Tekrardan toparlayıp altı ellilerin üzerine çıkarsa o zaman tekrardan altı doksanları e, takip edeceğiz. Birazcık zaman ihtiyacımız var arkadaşlar. Bakın burada da gördüğünüz gibi bir üçgen oluşumu var. Bu üçgen yukarı doğru kırılırsa o zaman tekrardan bizim eski yükselişlerimize döneriz. yedi ve yedinin üzerindeki rakamları tekrardan telaffuz ederiz. Ama aşağı doğru kırılırsa da beş buçuk altı seviyelerini konuşmaya başlayacağız. Birazcık zaman ihtiyacımız var. Pazartesi, salı sizlerle beraber ben de takip edeceğim. Elimizden geldiğince sizlere destek olacağız. Kendinize bakın. İyi hafta sonları. Hoşça kalın arkadaşlar.